Kadınlar ne istiyor biliyor musunuz? Kadınlar istiyor ki Emel Hanım, biz hep beraber olalım. Beraber gidelim, beraber gelelim, beraber oturalım, yiyelim, içelim. Hayır canım, beraber yapmayın. Bu kadar beraberlikle ilgili bir durum değildir evlilik. Üçe ayırmak lazım. Üçte biri ortak alan, üçte biri tarafların çiftin birine, diğerine de geri kalan üçte birlik alan. Bu alanı mutlaka korumamız lazım.
Gelenekselciler çok kızacak size.
Ya lütfen kızıyorlarsa gelsinler şurada bakın hemen önümde kızsınlar da konuşalım yani. Sizin gibi böyle zarif, böyle medeni, böyle çok yüksek bir birikime, kültüre sahip bir hanımefendiye karşı da çok fazla kızamıyorum yani burada. Ama işte böyle bir karşıt düşünceyle ilgili kimse de karşıma çıkmıyor.
Yani evliliklerde tatil birlikte yapılır, bayramlarda birliktesindir, seyranlarda birliktesindir, hafta sonu birliktesindir, hep birliktesindir.
Yapın. Tamam.
Dolayısıyla sürekli birlikteliğin içinde de genelde kavga halindesindir.
Tabii ki çatışma, kavga çıksın, tartışma çıksın, çatışma tabii ki çıksın. Ama bizim kendimizi rehabilite edebileceğimiz bir alan ne olur orada olsun. Ben herkese bunu söylüyorum. Hanım ben bir iki saat bir dolaşayım geleyim diyorsa, aa tamam ne güzel düşündün bey, hadi bakalım desin. Bey gelsin, hanım iyi oldu ya vallahi iyisin, hadi sen de bir çık deyiversinler ya. Bunda bir şey yok. Hanımefendilere bazen diyorum biliyor musunuz? Ya kendinizi bir rutine zaman ayırın. Bir çıkın kendi başınıza bir kahve için. Biraz bir yerde yürüyün. Hocam söyledim adama diyor. Kocama söyledim. Ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Kimle buluşacaksın? Falan. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bu böyle bir şey değil lütfen.
Dengelerin, kavramların yer değiştirdiği dönemlerdeyiz. İşte seksüel kimliklerdeki o karmaşa, kimliklerin birbirine devrolması, artık kadının hayatın içinde tırnaklarını çıkararak işte vinç kullanması kavramların yerini değiştirdi. Kıskançlık yer değiştirdi mi? Yani oran nedir size gelen, sahadan gelen vakalarda olay ne oranda? Hangi taraf birbirini daha çok kıskanıyor bu söz konusuysa?
Şöyle bir oran vereyim ben. Birey kendisini ne kadar değersiz ve önemsiz hissediyorsa temelde o kadar yüksek rasyoda kıskanıyor. Kıskançlık kendi öz değeri ile ilgili bir problemdir.